Merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün sizlerle yanımda Sercan var. İlk onu söyleyeyim. Glow Hockey'de eksi yüz cezalı bildiğiniz aynen eksi yüz cezalı şey oynayacağız.
İki tane ekşi yüzümüz var.
Glow Hockey oynayacağız. Çok da güzel olacak. Sercan'a ben bu ekşi yüzleri yedireceğim. Güzel güzel.
Belki. Ben de yedirebilirim ama.
Görürüz. Hadi oğlum baş... Oha! Ya yok böyle şans. Çocuk durduğu yerden attı. Ben yine kalemde kalayım. Heh, ben de atarım. Gel lan. Atamazsın bana sen. Senin bana atmayınca kırk fırın ekmek yemen lazım eşek. Ne yapmayı planlıyorsun Sercan? Bu böyle kendi kendine bekleyecek mi at gibi?
Allah.
Lan o. Lan geldi benim yarı sahama giriyor.
Yok artık Hamidis.
Hadi atsaydı ya kendisini. Lan o şu parmağını yaklaştırma fazla.
Tam bir gir. <laughs> Son anda dokunacağım. Ya.
Oo, kendi kalesine attırdım.
Tükürmesene oğlum.
Tükürmedik ki.
Elime tükürdü.
Hadi be.
Bok girer.
Hadi. Of, yalnız az önce kurtarış, yılın kurtarışı gibi bir şey. Amanın direkten girdi. <laughs> Çocuk şaşırdı. Ben de şaşırdım. Hayır, üç iki yine öne geçti.
Buğra yiyeceksin onu. Hiç boşuna uğraşma.
Ne biliyorum, belki yemeyeceğim. Senin bana çevirdiğin gibi belki çevireceğim. Of, bu da çok efsane bir goldü. Direkten girdi.
Allah.
<laughs> Az daha kendi kalesine atacaktın yine.
Ya Hamit.
Lan gel şuraya.
Iron Man.
Oho.
Ya.
Araya girdim ve müdahale. Lan oğlum ben bunu saymıyorum ya.
Bana ne? dört dört.
Bir şey gitti.
dört dört.
Tabletin akılsızlığı. Benim akılsızlığım mı?
dört dört. Senin de kız.
Of! Yalnız kalecinin tam yanından geçen top. Hayır! <laughs> Yine mi beş beş? Maç böyle biterse. Of! Çok klasik oldu bu. Lan! altı altı atan kazanır.
Attırmam.
Hadi. Hadi. Lan! Lan at şimdi lan. Atamazsa yürü git. Glow Hockey. Glow Hockey'den nefret ediyorum.
Hayır.
Oo.
Lan.
yedi. Ekşi yüzün.
Teşekkür ederim.
Diyecektim ama boşver, rap yapamıyorum.
Arkadaşlar şu an dramımı görmeniz lazım.
Şimdi halini keşke videoya çekseydim. <laughs> Çocuk yerlere vuruyor. Yere vurma. Yere vurma. Yerler tahtadan, unutma. Kafiyeli oldu. Ben burada soda içiyorum. Çocuk orada ekşi yüz yiyor. Garip. Gariban. Hadi ya, bu kadar kazan tablet yok kardeşim benimki gibi.
Bu.
Ben başladım oğlum, çabuk. Lan geçsene lan. Lan hayır. Lan hayır. Lan hayır. Hayır. <laughs> Yok artık.
Oh çiğni. Ama aslında ekşi, ekşili gidiyor.
Of. Çok pis taktım.
Bora biliyor musun bunun ekşiliği gelince çok güzel bir tadı var çilekli.
Aynen. Oha, çocuğun taktığı yere bak. Lan yuh. <laughs> Kendi kalesine atan kaleci.
<laughs> Allah. Ah, ah.
Lan öyle yapma oğlum. Ekran gözükmüyor oğlum. Videoda gözükmüyorsun biliyor musun şu an? Yeşil halka yok oldu. Videoda.
Hmm.
Harbi, harbi diyorum, videoda yeşil halka diye bir şey yok şu an. Yok ettim videoda.
Bir de sessiz olsalar mahalledekiler.
Aynen aynen. Kapının önü.
Bok çuvalını verdi. <laughs>
Harbiden de öyle ama yani yan... Öyle böyle harbiden de böyle. Öyle böyle harbiden de böyle. Lan yürü git. Bu pozisyonları gıcık kapıyorum.
Wow, dört iki. Bir de kendi kalesine giriyormuş.
Of, bir sus Sercan. Yiyeceğim ben gidi bu gidişle bunu. Lan gelme lan gelme lan gelme.
Arkadaşlar iki sıfır yapacağız.
Yürü git yürü git yürü git. Yürü git, çevirmem lazım çevirmem lazım. Çevirmem lazım. Çevirmem lazım. Bakayım bakayım bakayım. Of, kendi kalesini.
Çevirdi lan.
Çevireceğim. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi.
Hep üstüne atıyorum.
Aha. Dört çeviriyoruz hadi.
Ben de kalede duracağım.
Ha oğlum yok öyle.
Pozisyon değerlendiriyorum.
Of, ama beş beş çeviriyorum evet. Kaleci.
Abi yersem küfür ederim. Video.
Hayır. Küfür etmek yok video oğlum. Benim Clash of Clans'taki vi- şey, klanımda da benim hiçbir zaman küfür veya of yeniyorum yani çocuğun dramı. Aslında yenilip ekşi yüzün tadını anım.
<laughs> Çok konuştum Buğra. Biraz iş yap.
Hadi gol! Al şunu. Al al.
Tıktı ağzıma ya.
Evet. Yeah yeah yeah.
Yine yiyoruz arkadaşlar. Bu sefer en ekşisi geldi.
Dışı bembeyaz. Sercan'ın yüzünün ifadesini çekmeyi ne kadar isterdim anlatamam.
Sercan orada ekşi yüz, yüz ifadesi berbat oluyor. Ben burada limonlu soda ile yüz ifadesi oh my god. Neyse arkadaşlar, bakalım videomuz kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş. Gel hadi bir tane de cezasız oynayalım. Gel.
Tamam.
Hayır, dakika bir gol bir yapma bu sefer. Oğlum şöyle.
Abi çok kasıyor.
Aynen kas, kasından değil oğlum, sen çok sarsıyorsun. Ama benimki kendi kendine gidiyor şu an. Ben doğmuyorum. Heh. Hayır. Aferin. Hayır. Neden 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 neden? Aha korktum be. Yuh bala bak. Lan yürü git. Aha da attım. Aha da attım. Aha da attım. Aha da. <laughs> Yeah, yeah, motherfucker.
Oğlum ben yönlendiremiyorum. Gir.
Ben bunu bırakıyorum. <laughs> Orta sahaya geçen top direkte kaldı. İnanılmaz pozisyon. Of, gol gol gol. Kaleni boş bırakırsan olacağı bu. Cezasız oyunda Sercan iki ben yenilirsem çok komik, Sercan için çok üzücü bir durum olur bu.
Ay.
Şimdi oha. Aha altı altı atan kazanır. Ben bu atan kazanırlarda bayağı aha
Yendim bu sefer ama yeni.
<laughs> cezasız şansına bak. Yani Sercan'daki şans kimsede yok, ötesi yok. Arkadaşlar yani Sercan'ın şansı yok.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Aslında bu Buğra'nın lafıydı ama neyse.
Aynen. Biraz bilerek bekletiyorum.